Sorumuz bir mutlak değer sorusu arkadaşlar yine. Daha önceki sorularda olduğu gibi bunda da yine bir pratik yöntem vereceğiz ve soruyu normalden çok daha kısa sürede, yaklaşık yine beş on saniye gibi bir sürede çözmüş olacağız. Ama öncelikle yine klasik yöntemle bir çözüm yapalım. E, mutlak değerli bir ifade var arkadaşlar. Bizden de bu ifadenin alabileceği en küçük değeri bulmamız istenmiş. Şimdi biz şunu biliyoruz. Mutlak değer uzunluk ya da uzaklık belirtir. Bundan dolayı alabileceği en küçük değer daima sıfırdır. Yukarıdaki arkadaşlar üç mutlak değerin üçünü de aynı anda sıfır yapmak mümkün değil. O yüzden her bir mutlak değerin içerisini ayrı ayrı sıfır yapan noktaları buluyoruz. Birinci mutlak değerin içerisini sıfır yapan değer üç. İkinci mutlak değerin içerisini sıfır yapan değer eksi iki. Üçüncü mutlak değerin içerisini sıfır yapan değer ise beş. Daha sonrasında bu değerlerin her birini arkadaşlar götürüp yerine yazıyorduk. X yerine eksi iki yazarsak ifadenin alabileceği değer on iki olarak bulunuyor. X yerine üçü yazdığımızda ifadenin alabileceği değer yedi ve x yerine beşi yazdığımızda da ifadenin alabileceği değer dokuz. Bu ifadelerden en küçüğü yedi olduğu için A sayısının alabileceği minimum değer de yedi olarak bulunur. Kitaplarda yapılan çözüm de budur zaten. Ama biz bunu biraz daha kolaylaştıralım. Bir pratik yöntem verelim arkadaşlar. Üçlü mutlak değerli toplamlarda arkadaşlar değerlerin hepsini yerine yazmanıza gerek yok. Kritik noktaları, yani şu mutlak değerin içerisini sıfır yapan noktaları bulacağız. Bunlardan ortancası arkadaşlar. Sıralamaya koyduğumuzda ortadaki değer ifadeyi zaten minimum yapacaktır. Şimdi kritik noktaları yine belirledik. üç, eksi iki ve beş. Sayı doğrusu üzerinde bunları sıralarsak kim ortancı oluyor arkadaşlar? üç. Yalnızca üçü yerine yazmamız yeterli olacak. üçü getirdik. İfade de yerine yazdık. Ve minimum değeri kaç olarak bulduk arkadaşlar? yedi olarak bulmuş olduk.